Dua ve cehennemden beraat. Saf gönüllü bir adam veda tavafı yapıyordu. Bunun saf olduğunu bilen bir adam yanına yaklaşarak şaka yapmak için "Sen Allah'tan cehennemden kurtuluş beraatını aldın mı?" dedi. Adam, "Hayır, insanlar aldı mı ki?" dedi. Diğer adam, "Evet" dedi. Bunun üzerine saf adam ağlamaya başladı. Kabe'nin örtüsüne yapıştı. Bir taraftan ağlıyor, bir taraftan da Allah'tan cehennemden kurtulmuş olduğunu yazan kağıdı kendisine vermesini istiyordu. Saf adamın bu halini gören şakacı adam tanıyanlar kendisini ayıplıyor ve "Falan adam sana şaka yaptı" diyorlardı. Adam insanların dediklerine kulak asmıyor, Kabe'nin örtüsüne yapışmış olduğu halde bir taraftan ağlıyor, bir taraftan cehennemden kurtulmuş olduğu kağıdı istiyordu. Aradan çok vakit geçmemişti ki altın oluğun bulunduğu taraftan bir kağıt düştü. Kağıtta o adamın cehennemden kurtulmuş olduğu yazılıydı. Adam çok sevindi. Hemen elindeki kağıdı insanlara gösterdi. Bu kağıdın özelliği içindeki yazının her taraftan okunabilmesiydi. Kağıt çevrildiği zaman kağıtla birlikte yazı da çevriliyordu. Bu alametten dolayı insanlar o kağıdın Allah tarafından geldiğini anladılar.